Bu Salıpazarı'nda açtığımız ikinci marketimiz. Bu Samsun Bölge Birliği'nde ilk inşaat olma özelliğini gösteriyor burası. Kooperatif mini market. Kooperatiflerimizin kendi arazilerine, depolarının yanlarına, kendi bahçelerine, diğer marketlerin biraz ufağı ama bütün ürünlerin içeride olduğu bir marketimiz bu. Bir konsept çalışmamızdı. Buna benzer Türkiye geneli şu an çok yoğun bir çalışmalar yapılıyor. 100 ya da 200'ün üzerinde şu an ön hazırlıklar var, başladı. Bölgemizde de bir 12-13 tane işte Samsun, Sinop, Ordu, Amasya'da açmış olduğumuz marketlere ek olarak bir de kooperatif mini market açıyoruz. Burada burası şu açıdan çok önemli. Görüyorsunuz şu karşı taraf bizim kooperatifimiz. Burada bizim çiftçilerimiz, buraya üyelerimiz var kayıtlı. Şurası çiftçilerimizin ürünlerini sakladığımız depolarımız. İşte gübremiz var, mazotumuz var, tohumumuz var. Bu kooperatife üye olan çiftçilerimizin yapmış olduğumuz üretimlerde, sözleşmeli üretimlerden elde ettiğimiz girdileri kendi şirketlerimizin fabrikalarında işliyoruz. İşlediğimiz o ürünleri de bu içeride gördüğünüz raflara diziyoruz. Yani şundan emin olabilirsiniz. Her buradan aldığınız bir ürün buradaki çiftçiye destek vermekte. Türk tarımına, Türk çiftçisi de destek verecektir. Salıpazarı halkına hayırlı olmasını temenni ediyorum. Başkanımızın desteklerinden dolayı, yönetim kurulu başkanımızın, müdürümüzün desteklerinden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
50 yılı aşkındır kooperatifimiz var. Bu da market olarak bir marketimiz açılmıştı. İkinci şube olarak burası açılıyor. İnşallah hem buradaki gelir çiftçimizin yine kasasına girmiş olacak. Sonuçta kooperatif kimin malı? Köylünün malı.
Evet.
Burada köylünün malı oluyor. Aynı şekilde vatandaşımızın yeri oluyor. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah Rabbim çalışanlara kolaylıklar versin.
Size de hayırlı olsun. Siz yeni mi açtınız? Ha, yardıma geldiniz. Açılışa geldiniz. Tamam. İşte ürünümüz var.
Ama yani olmayan ürün yok gibi bir şey değil mi hepsi?
Yani burada bütün ihtiyaçların hemen hemen işte baklagil.